Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir oyun videosu ile arkadaşlar karşınızda olacağım ama oyunu oynamayacağım. Biliyorsunuz ki mobil oyun sektörü bitmekte. Yani oyun çıksa da kaliteli oyun çıkmıyor. Herkes emülatöre falan yöneldiği için kaliteli oyun çıkmıyor mobilde. Ben de sizlere arkadaşlar Play Store'da indirebileceğiniz 10 tane mobil oyun derledim. Çok iyi. Eğer bu oyunlardan birini beğenip yüklerseniz kanala abone olup videoya like atın. Daha çok böyle videoların gelmesi için hemen oyunlarımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz Mobile Legends. Mobile Legends 5 vs 5 bir aksiyon türü oyunudur arkadaşlar. Farklı farklı karakterler ve o karakterlerin farklı farklı özellikleri, nişancı, büyücü gibi özellikleri var. Bir sürü harita var. Arkadaşlarınızla online oynayabileceğiniz bir oyun ve dereceli bir oyun. Mesela sıralı oynayıp dereceli girebilirsiniz. Şu an bakın ben kulüp giriyorum burada. İki karakter arasında bir seçim yapıyorum. Ve arkadaşlar her karaktere farklı farklı itemler çıkıyoruz. Mesela Clint'i kullanıyorum şu an ben. Clint nişancı bir karakter olduğu için ona farklı bir özellik çıkıyoruz. İtem yani. Arkadaşlar Play Store'da ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. İkinci oyunumuz arkadaşlar eFootball. Futbol oyunu arkadaşlar, online ve offline bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Benim kadromu az önce gösterdim. Buradan arkadaşlar ücretsiz, zaten oyun size baya baya ücretsiz şeyler veriyor. Bu kartlardan açıp güzel veya kötü karakterler çıkıyor. O sizin şansınıza kalmış. Bakın şu üzerindeki mavi GP parayla da yeni özellik geldi. Onlarla da oyuncu alabiliyorsunuz artık. Ve e-futbolda böyle efsane goller de atabilirsiniz arkadaşlarınızla falan. Deneyin. Bir diğer oyunumuz Critical Ops arkadaşlar. Online bir oyun. 5 vs 5 veya 4 vs 4 arkadaşlarınızla vs de atabilirsiniz. Yabancı kişilerle de oynayabilirsiniz. Şu an benim silah desenlerimi gördünüz. Dereceli derecesiz bir şekilde de oynayabilirsiniz. Bakın oradaki görevleri yaparak az önce gösterdiğim sezondan bir sürü ödül alabiliyorsunuz. Bakın şu an ben normal ölüm maçı girdim. Arkadaşlarınızla vs atabiliyorsunuz dediğim gibi. Kazandıkça oyun size ödüller veriyor. Ve oyunda görevler var. O görevleri yaparsanız da mesela benim elimde olan Deagle desenini falan kullanabilirsiniz. Dördüncü oyunumuz arkadaşlar Stumble Guys. Belki size göre olmayabilir ama çok iyi bir oyun. Böyle elmas yükleyip ve görev yaparak o karakterleri, ödülleri alabilirsiniz. Çark çevirip size destansı, nadir, sıradan gibi karakterler var. Onları verebiliyor. Ücretsiz çarklar da var aynı zamanda oyunda arkadaşlar. Her zaman veriyor. Bu çarkları çevirirseniz nadir, destansı böyle güzel güzel karakterler alabilirsiniz. Oyuna elmas falan da yatırılıyor. Burada turnuva var. Turnuvadan çok anlamadım ama elmas yatırıp başkalarıyla oynayabiliyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi ücretsiz çark çevirdim ben burada da. Oyuna başladığınızda 32 kişi bir şekilde başlıyorsunuz. 16'sı mesela ilk haritada 16 kişi kazanıyor. Geri kalan kişi eleniyor. Sonra 8 kişi böyle böyle devam ediyor. Şu an benim oyun ekranımı görüyorsunuz. Farklı farklı her el farklı farklı parkurlar falan oluyor arkadaşlar. Bunu arkadaşlarınızla da online oynayabiliyorsunuz. Bu haritalar kazandığınızda mesela birinci olduğunuzda falan veya ikinci, üçüncü olduğunuzda kupa veriyor. Evet arkadaşlar, farklı farklı haritalar var dediğim gibi. Bu haritada ben başarılı olamasam da bakın Birinci olamıyorum. Oyuna her zaman güncelleme geliyor. Haritalar değişiyor. Bu haritada benim ilk defa oynayışım şu anda. Eleniyoruz. Bakın bana kupa veriyor artı 20. Şöyle görüyorsunuz. Gidip yükleyebilirsiniz. 5. oyunumuz Robbery Bob. O diğer oyunlar kadar olmasa da arkadaşlar bir hırsız oyunu. Yani öyle bu çıtır çerezlik bir oyun. Gidip yükleyebilirsiniz. İnternetsiz bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Farklı farklı bölümleri, haritaları var. Böyle üstten kuş bakışı görünümlü bir oyun. Ben bunu çıtır çerezlik yükledim. Araya girsin dedim. Böyle arkadaşlar size verilen yerlerden gidip çalabiliyorsunuz. Hikayesi falan da var oyunun, kısa da olsa. Yani o kadar kötü değil. Kardeşlerinize falan oynatabilirsiniz. Oyunda dediğim gibi arkadaşlar zor bir oyun, yakalanabiliyorsunuz falan. Size elektroşok falan da veriyorlar. Her el farklı harita var ve güvenlikleri, bakın ben burada yakalanıyorum. Güvenlikleri falan kandırıyorsunuz. 3 chapter'dan falan oluşuyor. Böyle görüyorsunuz. Her bölüm bitirdikçe bölümler zorlaşıyor. 6. oyunumuz Minecraft. Minecraft'ı bilmeyen yoktur arkadaşlar. İki türden oluşuyor. Hayatta kalma ve yaratıcı. Arkadaşlarınızla bunu yine online bir şekilde oynayıp çok güzel inşaatlar yapabilirsiniz. Yeni build'ler. Bakın ben burada uğraştığım uzun süredir dünyam var. Yani bir dünya harita oluşuyorum. Burada kanalımda hayatta kalma videoları da çekiyorum. Bu işi abartıp stadyum yapanlar var ve mesela ben de yaptım. Kanalımdan gidip izleyebilirsiniz. 7. oyunumuz Vegas Gangster arkadaşlar. Çok güzel bir hikaye tabanlı oyun arkadaşlar. Oyunun girişinde bize böyle şehri falan tanıtıyor, gösteriyor. Bizim hikayemizi anlatıyor. Uydurma bir şehir falan var. Arkadaşlar biz böyle bizi dövüştürüyorlar. Dövüşlerden para kazanan bir adamız. İlk başta oyunun bize mekaniğini falan öğretiyor. Nasıl dövüştüğünü falan, nasıl dövüşüleceğini, yürümeyi, koşmayı, o mekanizmaları öğretiyor. Ondan sonra araya çok küçük falan bir hikaye şeyleri giriyor arkadaşlar. Sonra falan yine dövüşeceğiz şu anda, bakın. Hikaye dinleyin bir. Bakın arkadaşlar bu mafya bizi dövüştürüyor. Mafya ne derse onu yapmak zorundayız. Bakın şimdi bu arkadaşla biz dövüşüyoruz. Yine biraz mekanik falan öğretiyor. Yapacak şeyleri, hikayeyi gösteriyor. Mafya bize diyor ki arkadaşlar bu adamla dayak yemen lazım diyor. Biz de yani yapacak bir şey yok. Yemiyoruz ama dayağı. Adamı bir güzel dövüyoruz. Ondan sonra tabi koşarak çıkıyoruz bu yerden, kaçıyoruz. Mafya bizim peşimize düşüyor. Gördüğünüz gibi arkadan sıkıyorlar bize. Oyunun başları falan çok iyi hikaye. Şimdi mafyanın adamları peşimize düştükten sonra arkadaşlar biz tabi birisini arıyoruz telefonla. Bize yardım etmeni istiyoruz falan diyoruz. Tam mafyadan kurtulduk derken kaza yapıyoruz. Ondan sonra bir adam tam bize gelip sıkacakken o aradığımız ablamız bizi kurtaracak şimdi.
Evet, görüyorsunuz bu ablamız bizi kurtardı. Bu arada oyun 18 yaş altı görünüyor Play Store'da. O abla bizi kurtardıktan sonra çok iyi bir şekilde çatışıyoruz. Burada silah mekaniğini falan da öğretiyor bize. Arkamızdan gelen arabaları patır patır yakıyoruz. En sonunda bize falan böyle barikat kuruyorlar. Bunları da patlattıktan sonra helikopterlere geçiyor. Oyun gittikçe zorlaşıyor hikayesi. Ve en sonunda yapacak bir şey kalmayınca denize atlıyoruz arabayla arkadaşlar. Ondan sonra bize bir böyle görev veriyor arkadaşlar. Bu kişileri dövüyoruz hemen patır patır hızlıca. Bu arada oyunda böyle üstünde böyle bir şekil var, araba şekli. Bu araçları çalıp, çok iyi bu arabalar, kaliteli. Bunları çalarsanız 4 yıldız peşinize düşüyor. Onlardan kurtulduktan sonra böyle garaj şekli var haritada, oraya gelip bu arabaları çok iyi bir şekilde satabiliyorsunuz arkadaşlar. Para kazanabiliyorsunuz bu yerlerden. Oyunda canlılık var mesela, bakın burada hamburgerci falan var. Tabi yiyemesek de bunları çok iyi yerler. Mesela burada bir değişik değişik club'lar falan var. Mesela burada ablalarımız var. Çok şey direkle bir şeyler yapan. Oralara çok girmeyeceğim. Ondan sonra arkadaşlar Las Vegas'ta olduğumuz için kumarhane falan var burada. Bakın ben slot makinesinde şöyle görüyorsunuz. Kazanamasak da çok. 50-50 falan böyle kazanıyorsunuz. Tabi bu oyun 18 yaş altı, onu da söyleyeyim. Şöyle blackjack falan var arkadaşlar. Oyunda bayağı yapılacak şeyler var. Şöyle bakın abi. Para kazanabiliyorsunuz, kayıp da edebiliyorsunuz. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Tabi bunları kimse özenmesin. Değişik değişik makineler var. Ondan sonra oyunda uçak da sürebiliyorsunuz. Yapılacak çok şey var dediğim gibi. Mobilde GTA gibi düşünün. Grafikleri idare eder arkadaşlar. Eski bir oyun ama idare eder bayağı. Play Store'da de ücretsiz bir şekilde bunu oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bir diğer oyunumuz Drift Max. Bu da yine bir araba oyunu arkadaşlar. Bu online değil, o tamamen offline bir oyun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü araba çeşitliliği var. Bu arabalarla çok iyi modifiye falan yapabiliyorsunuz. Baya baya bölümler falan var. Bakın ben burada yanlıyorum. Değişik değişik görevler falan var arkadaşlar. Değişik değişik haritalar da var. Güzel bir oyun, tavsiye ederim. Arabalarla ilgiliyseniz, yani araba oyunlarını da seviyorsanız benim önerdiğim bütün oyunlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Değişik değişik arabalarla yanlayabiliyorsunuz. Benim burada bir Mustang'im var. Modifiye ettikten sonra Mustang'i böyle yanlıyorum. Görüyorsunuz abi. Kontrolleri de değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Tamamen ücretsiz bir oyun. Şöyle görün. Bakın abi. Evet arkadaşlar, bir diğer oyunumuz Asphalt Nitro. Bunda da yine araba çeşitliliği açısından bu da çok farklı. Ben şahsen bu oyunu da çok tercih ederim. Bu oyunun en iyi özelliğini birazdan göreceksiniz. Arabaları alıp modifiye edebiliyorsunuz. Bu oyunda hem polis de olabiliyorsunuz. Size verilen göreve göre de farklı arkadaşlar. Yarışta böyle arabaları çarpıp, yani asfaltı bilmeyen yoktur. Yarışta böyle bakın şu an gördüğünüz gibi arabaları çarpıp sizlerin onu geçmesini sağlıyorsunuz. Nasıl bir cümle oldu bilmiyorum ama Şöyle bakın abi. Çok güzel grafikleri, neden bu kadar övdüğümü şimdi birazdan göreceksiniz. Bu oyun kaç GB? Şimdi ona geleceğiz birazdan. Bu grafikler sizce kaç GB? Yani en ufak bir oyun olsa 150-200 MB'dan aşağı değil. Ki zaten şu an oyunlar gigabyte gigabyte, hepsi baya baya yer kaplıyor. Bu oyun tamı tamına 50 MB. Bence yükleyin. Hiçbir şey arkadaşlar. Çıtır çerezlik bir oyun. Oynamazsanız bile yani telefonunuzda, tabletinizde kalır. Şöyle görüyorsunuz, ben de polis falan oluyorum. Oyun 50 MB, yani gidip Play Store ücretsiz bir şekilde deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar, son oyunumuza geldik. Bu da bir araba oyunu, Driving Zone Germany diye bir oyun arkadaşlar. Şöyle 3 tane çeşitli haritalar var. Bu haritaların içine geçtik de daha da farklı farklı haritalar çıkıyor. Ben bir haritaya giriyorum. Böyle arabaları sağından solundan geçerseniz sizlere para veriyor. Böyle böyle para kasıyorsunuz arkadaşlar. Bakın, az önce arabanın arkasından geçtim. Şöyle mekanikleri de güzel. Bakın, böyle kaza şekli falan var. Şöyle geri vites alabiliyorsunuz. Otomatik ve manuel vitesleri kullanabiliyorsunuz. Şu an benim kontroller böyle direksiyon kontrolde yapabiliyorsunuz. Bakın şöyle ben şu anda bilerek çarpıp sizlere kaza şeylerini falan gösteriyorum. İçten dıştan her türlü şey var. Bakın, ben burada drift atma şeyini falan kullanıyorum. Tabi bunlar hızlandırılmış bir şekilde. Mutlaka denemeniz gereken bir oyun. Geliştirilebilir bir oyun arkadaşlar. Dıştan görünümü tavsiye etmesem de çok iyi. Arkadaşlar, oyunlarımız bu kadardı. Böyle çıtır çerezlik videolar ve bakın böyle daha çok böyle oynanabilecek oyunlar isterseniz like atıp abone olun. Mutlaka bu oyunları deneyin arkadaşlar. Eğer beğenirseniz kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok çok mutlu olurum. Görüşürüz.